Herkese selam. Arkadaşlar bugün Magnus Carlsen Invitational'ın 3. günüydü. Turnuva formatına göre bugünün sonunda ilk 8'e giren oyuncular çeyrek final, yarı final ve final şeklinde devam edecek turlara katılma hakkı elde ediyorlardı ve bugünün en önemli mücadelelerinden biri 8.'nin kimin olacağını belli eden Aronian Anton mücadelesiydi. Çünkü Aronian o turu kazandığı takdirde hemen hemen garantilemiş olacaktı. Çünkü son turda da görece kolay bir rakiple, yani Nils Grandelius'la bir maçı vardı. O yüzden Aronian'ın bu maçı kazanması şarttı. Biz biraz sonra o maça bakacağız. Fakat ilk 8'e kimlerin girdiğini de belirtelim. Magnus Carlsen son gün yaptığı atakla zirveyi aldı. Anish Giri zirvedeki yerini koruyamadı. İkinci sırada bitirdi. Wesley So sırasıyla Nakamura, Nepomniachtchi, Ali Rıza diyelim ve Vachier-Lagrav'la Levon Aronian ilk 8'i oluşturdu. MVL'in de 7. sırada olması önemli. Son turda Karjakin kazanmasına rağmen Aronian'ın yenilmemesiyle birlikte aynı puanı getirmesine rağmen kazanç sayısında Aronian daha iyi bir durumda olduğu için turnuvada 9. olarak devam edemiyor. Böylece ilk 8 oluşmuş oldu ve biz şimdi Aronian'ın David Anton'la maçına şöyle bir hemen göz atalım. Aronian sonuca gitmek istediği maçlarda özellikle D4, C4, at F3 kullanıyor diye daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bu maçta öyle bir maçtı. At F6, at F3, E6, fil F4, B6, E3, fil B7. Teorik pozisyonlar bunlar. H3, fil D6, filler değişiliyor. Ve şimdi C4, D5, at C3 ve burada da piyonlar değişiliyor. Burada arkadaşlar hiç önemli bir şey olmadan açılış safhası geçiliyor. O yüzden buraları hızlı geçeceğim. Siyahlar küçük rok atıyor. Kale C1, A6, B5 fikriyle beyazların küçük roku ve şimdi B5 geldi Anton'dan. Burada file 2, at C6, at D2, E4 karesinde bir göz kırpma durumları başladı. Kale C8 ve artık savaşa başlayalım diyor Aronian. A4 oynuyor ve vezir kanadı operasyonuna başlıyor. B4 hamlesi burada geldi. At C E4 ve hemen atların değişilmesini istiyor. Yoksa at C5'e gelecek ve sıkıntılar yaratmaya başlayacak. Atlar değişildikten sonra ise D6 hamlesi geliyor. C5 karesinin kontrolünü sağlamak için ve şimdi neden Aronian'ın David Anton'dan daha iyi bir oyuncu olduğunu ilk gösteren hamleyi izliyoruz. Hamle D5 arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Neden süper GM'ler diğer GM'lerden daha iyi? Onu gösteren bir hamle. Şimdi burada E alır D5 oynansa vezir D5 olacak ve D6'da organik bir zayıflığınız olacak. Burada at A5 tabii ki var. Hemen gidip vezir D6 alamıyorsunuz fil sizin vezirinize ve atınıza şiş attığı için ama D6'da bir izole piyon kalmış olacak sonuç olarak ve bu organik zayıflık size maçı kaybettirecek. Onun haricinde maçta oynanan varyantta at E7 oynuyor Anton. Kale alır C8. At C8'de bakın D6'yı korumaya şimdiden başladı. Yoksa onu fille ya da vezirle de alabilirdi. Vezirle alıp açık hatta da gelebilirdi gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki D6'nın korunması lazım. Bakın at da burada zaten basıyor. Şimdi at G3 oynuyor Aronian burada. Ve bir piyon fedası yapıyor. Yani gidip piyonu normal bir şekilde alabilirsiniz. Ama bu sefer de şöyle olacak. Vezir D4, vezir B6, B4 piyon tutmaya geldiğinizde. Şimdi vezir G4'e gidiyor. G6 oynamak zorundasın. Yoksa at gelip hemen G7'den mat istemeye başlayacak. Şimdi de kale D1 ve böylece bütün taşları oyuna girdi ve D4'ü özellikle kendisi için bir kare olarak ayırdı bir kenara ve orayı kullanıyor. <clears throat> Diğer taşlarının da çok parlak bir geleceği olmadığını söyleyelim. Burada fil F3'te pozisyonel bir oyuna da gidebilir Aronian. Bu da pozisyonel bir piyon fedası olacak. Taşları çok daha iyi çalışacak. İşte bu yüzden Süper GM normal bir GM'den <laughs> daha iyi arkadaşlar. Şimdi at G3, E5 geldi. Onu almamayı tercih etti Anton ve E4 gelince bu sefer fil kilitli kalmış oldu. Şimdi bu pozisyonda çok fazla alakalı olmayacak belki ama hamlenin vezir kanadıyla G6 oynamak doğru hamle. Bunun sebebi <clears throat> siyahlar G6 oynadığında beyazların çok fazla etkin hamlesi yok. En tehditkarı vezir D2 ve B4 piyonuna saldıracak. O zaman A5 ile korursunuz. Hadi fil B5'e de gelelim. Maksimum verimlilik diyelim. At B6 oynandığında çok fazla giriş noktası kalmıyor beyazların siyah kampa doğru. Tabii ki B5 önemli bir kare. Ama paldır küldür Aronian'ın kazanabileceği bir pozisyon değil. Öyle hemen hızlı hızlı kazanamaz. Peki şöyle geri yapalım. Anton ne oynuyor?
At B6 oynuyor ve A5 oynanırsa ben zaten diyor ona vezirle basacağım. Atımı kaçtığım zaman sıkıntı yok. Ama bu hamle çift soru maçı kaybettiriyor direkt arkadaşlar. A5, at D7 ve vezir A4 ve B4 piyon gitti. Zaten bu adama siz bir piyon verirseniz böyle kolay bir şekilde o da sizi evire çevire yener. Bakalım neler olmuş. At C5, vezir B4, G6 şimdi oynanıyor. Atın hareketleri engellendi. Kale C1, ata patlatırım sen piyonunu alınca ben filini de alırım diyor. Bundan fil A8 ile savunma yapıyor buna karşı, bu tehdide karşı. Şimdi vezir C4, A6'ya baskı artıyor. Vezir G5, gidip A6'ya alırsan kaleni alacağım. Kale C3, vezir giriyor arka bahçeye. O zaman B4 atını git. At D7. Şimdi at F1, ver veziri. Vezir kaçıyor B2'ye. Ver bir daha veziri, kale C2 ile vezir kaçıyor. Fil D3. E4'ü de tuttu ve şimdi kalesiyle açarak bir saldırı yapma tehdidi var. At F6, kale C1, hem fille hem kaleyle istiyor. Vezir B2. Gel vezir değişelim, oyun sonunda ben seni yenerim. A altında istiyorum. Vezir A2, at D2. Bakın vezirle uğraşırken Aronian Anton'un bütün hamleleri neredeyse şu at F6 hariç vezirle yapıldı. O sırada Aronian taşlarının yerlerini daha da güzelleştirdi. B4 oynadı. Atı vezir kanadına doğru geldi. E4'ü korumaya başladı. Fil zaten E2'den D3'e geldi. İş yapmaya başladı. Piyonu koruyor. A6'ya zaten basıyor. C attı onda. Daha ne olsun. Vezir A4 aktif bir oyuna geçmeye çalışıyor ama bu da A6 piyonunun gitmesine yol açıyor. Şah G7, fil D3 ve şimdi iki tane geçer piyon var. Aronian kolayca kazanacak. Fil B7, vezir B3. Burada tekniğe bakalım. Hemen vezirleri kırışmaya çalışıyor. Tabii ki Anton şansını deneyecek. A6, fil A8, B5, kale B8, B6, at H5. At nereye gidiyor görüyorsunuz. F4'e gidecek. Belki vezir de dolaşıp G5'e gelecek. Zaten maçta da öyle oluyor. Kale B1, B piyonunu destekledi ve B7 sürmeye hazırlanıyor. At F4, fil F1, beyaz piyonlarını tuttu. Vezir E7 ve B7 hamlesi geliyor. Burada fili alıp vezir çıkmak istiyor. Mecburen fil B7 oynanacak. A B7 ve şimdi vezir G5. Tehdit atla buradaki piyonu almak. Bunu da Vezir E3 oynayarak zaten alamazdım da. Çünkü ben vezirle orayı tutuyorum. Bir de artık böyle de duramazsın. Çünkü G3 oynadığım zaman atın açmazda kalacak diyor Aronian ve Anton da burada terk ediyor. Ben mesela bu pozisyonu bilgisayara koyduğumuzda 9-10 veriyor ama plan olarak ne yapabiliriz diye düşündüm. Burada vezir buradan kaçacak bir kere açmazda olduğu için. Burada siyahların hadi en iyi hamlesini yapalım. Vezir D8. Şöyle bile kazanabilir belki beyazlar. Vezir A7 oynadım. Kaleye patlatacağım. Sen vezirle alacaksın ve zaten benim piyonum aksine kalem olduğu için senin vezirin burada kalacak. Ben de atla gelirim. Vezire basarım. Sonra da vezirini çekilince piyonu çıkarım. Bu plana karşı bilgisayara karşı oynadığımda birkaç kere farklı siyahın hamlelerini deneyerek oynadığımda mesela at H5'li bir plan gördüm. Aldı, aldı, at C4, at F6. Mesela burada at D6 da gayet işe yarayan bir hamle oluyor. Çünkü at D7 gelirse fil B5 var. Piyonu tutuyoruz. Şimdi gidip atı alırsa ben atı alırım. Vezirle alamaz çünkü vezir çıkıyorum. Kale öndeyim. O zaman bir şey yapacak diğer kanatta. O zaman ben yine vezir çıkmış olacağım. Atı almadan bir şeyler yapması lazım. O zaman da fil C6 oynayıp orayı sabitleyeceğim. Atımı tekrar dolaşmaya başlayacağım. Bu at D7 fikri böyle oluyordu. Ondan sonra bir F5'li bir şeyler <laughs> denedi bilgisayar. Bu sefer yine at A5, bu sefer at C6 geldiğim zaman zaten hiç şansı yok. Mesela şöyle piyonu aldı. At C6 oynadık. Evet, ne yapacak şimdi? Hiçbir şey yapamıyor. Bir tane varyantta da hatta piyonu vezir çıkıyorduk ve atla almasına da izin veriyorduk. Atla B8'i alıyor. Biz de vezire karşı at, kale ve fil kalıyoruz. Vezire karşı at, kale ve fil de zaten kazanır arkadaşlar. Tabi daha zor kazanır ama kazanır. Tabi bunlara hiç gerek yok. Zaten arkadaşlar adam vezir E3 oynandı da terk etti ama hani böyle bile kazanılabilecek bir pozisyon. Vezir A7 ile girip kaleye patlatmak gibi bir derdimiz de yok. Onu yapmak zorunda değiliz zaten. Gidip fille tutarız. Fili C6'ya koyduktan sonra kale A1, kale A8 oynadığımızda zaten kazanırız. Üstüne bir de vezir A7 oynayıp B8'de tutarız. Evet, bu şekilde Aronian Anton'a karşı galibiyetini alırken biz de hani aralarındaki farkı bu oyuncuların görmüş olduk. Yani Süper GM ile GM arasındaki fark bu maçta bence çok belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Piyonu aldığı anda hiçbir şekilde şans tanımadı Aronian. Diğer iki Süper GM'nin oynadığı maçları bir karşılaştırın bu turnuvadaki. İki piyon bile feda ediliyor bazen. Ama karşıdaki hemen maçı kazanamıyor. Çünkü o piyonları feda ederken kaybetmiyor. Bakın, feda ederken başka taraflardan tempolar kazanıyorlar ve piyonlarını bir şekilde geri alabileceği ya da piyonu kompanse edebilecek bir taşı güzel bir yere yerleştirebilecek avantajı elde ediyorlar. O şekilde tutuyorlar arkadaşlar. Şimdi turnuvanın iki günü daha kaldı. O iki günde de bu 8 oyuncu çeyrek final oynayacaklar, yarı final oynayacaklar ve final oynayacaklar. Bakalım neler olacak. Eşleşmelerde az çok belli gibi. Hani yanlış bilgi vermek istemiyorum ama şöyle birazcık bahsedelim. Kim kimle oynayacak? Magnus Carlsen Levon Aronian'la eşleşiyor. Wesley So Ali Reza ile eşleşiyor. Nakamura Nepomniachtchi. Bence çeyrek finallerde en ilginç maçlar buradan çıkacak. Çünkü iki tane çılgın oyuncu. Ve Anish Giri ile de Maxim'in mücadelesi. Buralarda da çok teorik maçlar bekliyorum ben. Çünkü ikisi de teori konusunda iyi oyuncular. Carlsen Aronian'da sürpriz olur mu? Carlsen'in kazanması lazım. Çünkü Aronian turnuvada çok inişli çıkışlı oynuyor ama Aronian'ın da sağ solu belli olmaz. Carlsen'e karşı çok iyi maçları var. Ben çeyrek finali özellikle bu Nakamura, Nepomniachtchi ve Carlsen Aronian maçları için bekleyeceğim ve zevkle izleyeceğim. Orada yine önemli bir şeyler olursa sizlere göstermeye değecek yine bir videoyla sizlere anlatacağım arkadaşlar. Evet, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Satrançta kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.